Keskin! Keskin nerede?
Hayırdır ya? Ne yapacaksın Keskin'i?
Cinayetten tutuklusun Keskin.
Ne cinayeti ya?
O neden konuşmuyor?
Ben konuşuyorum ya.
Bana laf salatası yapma lan. Akif al şunu.
Şubeden arıyorlar. Bak. Efendim? Ne zaman? Tamam. Cinayet şüphelisi teslim olmuş.
Memur bey, başka konu var mı?
Keskin, seni alacağım. Er ya da geç. Bunu sen de biliyorsun. O haraca bağladığın seyyarcılar var ya Keskin. Tek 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 konuşturacağım. Bunu böyle bil. Sen zaten elimdesin. Sen bittin. Eğer varsa sevenlerin bir an önce vedalaş bence.
Bunu ilk defa duymuyoruz amirim. Kimler geldi, kimler geçti.
Ben diğerlerine benzemem Keskin.